Bodrum Belediyesi'nin iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. Konacık Mahallesi'nde bulunan Bodrum Belediyesi Herodot Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın izinli olması nedeniyle C H P'li meclis üyesi Emel Çakaloğlu başkanlık etti. Toplantının başında C H P'li üyeler tarafından verilen Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan ve Hüseyin İnan'ın ismini sonsuzlaştırmak ve daima anmak için Üç Fidan isminin ilçedeki uygun bir yere verilmesi teklifi oy çokluğuyla gündeme alındı. Önerge Cadde ve Sokak İsimleri Komisyonu'na havale edildi. İlk gündem maddesinde Turgut Reis, Bahçeli Evler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhaneleri ve Dereköy mahalleleri ilave ve revizyon, bire beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bire bin ölçekli uygulama imar planı teklifine ilişkin alınan yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihli komisyon raporu görüşüldü. Komisyonun olumlu görüşü oy çokluğuyla kabul edildi. İkinci gündem maddesinde Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait ücret tarifesi başlığı altına vidanjör kiralaması ücretinin belirlenerek bu ibarenin eklenmesi teklifine ilişkin alınan yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihli komisyon raporu oy birliğiyle kabul edildi. Vidanjör kiralama ücreti beş yüz elli lira artı K D V olarak belirlendi. Üçüncü maddede Bodrum'da meskun mahallelerde sürücülerin araçları hızlı kullanması nedeniyle evcil hayvanlara çarparak kazalara sebebiyet vermesinin engellenmesi amacıyla bahse konu meskun mahal yollara uyarı levhaları konulması teklifine ilişkin alınan yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç tarihli komisyon raporu kabul edildi. İlk etapta elli üç noktada yetmiş üç tabela dikme çalışmasının olduğu bildirildi. Dördüncü maddede Karakaya Mahallesi Samanlık Mevki yüz altmış üç ada on yedi parsele yönelik hazırlanan birebir ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na yönlendirildi. Beşinci maddede Karakaya Mahallesi iki yüz iki ada bir parselde kayıtlı taşınmaza yönelik hazırlanan trafo alanı amaçlı birebir ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi. Altıncı maddede Karakaya Mahallesi dört yüz bir ada sekiz parselde kayıtlı taşınmaza yönelik hazırlanan trafo alanı amaçlı birebir ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi. Yedinci maddede İYİ Parti meclis üyelerinden Özlem Özdemir meclis üyeliğinden istifa ettiğinden üyesi olduğu Bodrum Çiftçi Malları Murakebe Kurulu, asil üye ve Toplumsal Cinsiyet Eşitlik Komisyonu'nda görev yapmak üzere yerine yeni üye belirlendi. Bodrum Çiftçi Malları Murakebe Kurulu'na Serdar Sarıl, Toplumsal Cinsiyet Eşitlik Komisyonu'na da Hülya Aşkın seçildi. Sekizinci maddede belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesinin birinci bendine istinaden düzenlenen iki sayılı boş kadro değişikliği cetvelinde yer alan değişiklikler oy birliğiyle kabul edildi.
dokuzuncu maddede belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelikle Büyükşehir İlçe Belediyeleri norm kadro standartları cetvelinde C on bir grubunda yer alan Bodrum Belediyesi'nin norm kadro cetveline Afet İşleri Müdürü kadrosu eklenmiş olup buna göre birinci derece Afet İşleri Müdürü kadrosu ihdas edilmesi ve belediyenin norm kadro cetveline eklenmesi hususu oy birliğiyle kabul edildi. onuncu maddede Bodrum Belediyesi Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde koruma altında olan hayvanların hiçbir şart altında deney hayvanı olarak bir kuruma verilmemesi ve Bodrum Belediye Başkanlığı'nın deneysiz belediyeler arasına katılması konusu oy birliğiyle kabul edildi. on birinci maddede Türkiye ve Avrupa Birliği arasında Şehir Eşleştirme iki, Yeşil Gelecek için Şehir Eşleştirme Hibe Programı kapsamında sunulan Bodrum K O S The Aegean Climate Change Cooperation başlıklı ve T T G S iki Taksim sıfır otuz beş referans numaralı projenin hibe almaya hak kazanması durumunda yapılacak iş ve işlemler için Bodrum Belediyesi'ni temsil ve ilzama Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın yetkilendirilmesi oy birliğiyle kabul edildi. on ikinci maddede Bitez Mahallesi Hacı Ahmetler Mevki üç yüz on sekiz ada bir parselin güneybatı cephesinde yer alan doksan bir metrekarelik yapıda engelli bireylere eğitim ve rehabilitasyon hizmeti verilmesi, bu kişilerin topluma kazandırılması, güneş ve denizden faydalanmasına katkı sağlanması amacıyla beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beş Taksim C maddesi uyarınca Bodrum Belediyesi ile Bodrum Sağlık Vakfı arasında belediye meclisince belirlenecek süre zarfında ortak hizmet projesi geliştirilmesi ve ortak hizmet protokolü yapmak üzere Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a yetki verilmesi oy birliğiyle kabul edildi. on üçüncü maddede iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarını kapsayan yıllara sari işi olarak yapılması planlanan belediyede kullanılmak üzere G S M, S E S, M iki M Data, G S M Data hatları hizmet alımı ve Metro Ethernet İnternet, güvenli internet, Radyolink, M P L S V P N hizmetinin erişim hizmet yüklenmesi ihalesinin yapılması oy birliğiyle kabul edildi. on dördüncü maddede Özel Kalem Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği ve organizasyon şeması oy birliğiyle kabul edildi. on beşinci maddede Bodrum Belediyesi iki bin yirmi iki yılı bütçe kesin hesabının Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Verilen arada komisyon toplandı. Toplantının ikinci oturumunda yönetmelik kabul edildi. Buna göre iki bin yirmi iki mali yılı toplam gider kesin hesabı bir milyar üç milyon yirmi üç bin lira olurken yüz kırk altı milyon sekiz yüz seksen bin lira bütçe için aktarma ve eksiltme yapıldığı, yetmiş sekiz milyon beş yüz elli altı bin liralık ödeneğin iptal edildiği kaydedildi. iki bin yirmi iki mali yılı toplam gelir kesin hesabı dokuz yüz on dört milyon dokuz yüz doksan dokuz milyon lira olurken bu tahsilatın yedi milyon yedi yüz altmış yedi bin lirası çeşitli nedenlerle ret veya iade edildi.